Erdemli İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak ilçemiz iklimine uygun, üreticilerimizin gelir seviyesini yükseltecek alternatif tarım ürünlerinin üretiminin arttırılması için çalışmalar yapmaktayız. Alternatif ürünlerin ekim alanlarının arttırılması amacıyla ilçe müdürlüğümüz bünyesinde bulunan il müdürlüğümüze ait fidanlığımızda keçi boynuzu, avokado gibi fidanların üretimini her yıl yapmaktayız. Gene üreticilerimize yapmış olduğumuz bilgilendirmeler ve eğitim çalışmaları sayesinde alternatif ürünler yetiştirilen bahçeler kurduruyoruz. Yapmış olduğumuz bu çalışmalar neticesinde ilçemizde son dönemde alternatif ürün olarak avokado, ejder meyvesi, keçi boynuzu gibi ürünlerin ekim alanlarında artışlar gözlenmektedir. İlçemiz için son derece önemli alternatif ürünlerden bir tanesi de keçi boynuzudur. İlçemizde keçi boynuzunun ekim alanlarının arttırılması amacıyla Tarım ve Orman Bakanlığımız, Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüz tarafından finanse edilen ilçemizde atıl tarım arazileri keçi boynuzu ile şifa kaynağı oluyor isimli bir proje hazırladık. Projemiz bakanlığımızca kabul edildi ve 21 Haziran tarihinde Sayın İl Tarım ve Orman Müdürümüz Arif Abalı Beyefendinin de katılımlarıyla projemizin açılış toplantısını gerçekleştirdik. İlçemizde limon gibi bir ürün varken niçin keçi boynuzunu öneriyoruz gibi bir soru akıllara gelebilir. Aslında projemizin önemi de bu sorunun cevabında saklı. İmar edilme imkanı olmayan, sulama imkanı çok sınırlı olan taşlık, kayalık yani atıl durumdaki arazilerin değerlendirilmesi, bu arazilerden maksimum gelir elde edilmesi için keçi boynuzu çok yerinde ve uygun bir bitki. Keçi boynuzu yaklaşık olarak 650 rakıma kadar meyve verebiliyor. Yaklaşık 200-300 yıl yaşayabilen, kökleri oldukça derinlere kadar ilerlediği için yağmur suyuyla dahi yetişebilen bir bitki. Dolayısıyla gene ilaç sanayinde, kozmetik sanayinde projenin her aşamasında bizden desteğini esirgemeyen, her zaman bizim yanımızda olan Sayın İl Tarım ve Orman Müdürüm Arif Abalı Beyefendi'ye
Konuşmalarından dolayı
Çekirdeklerini alıyor ve yurt dışına satış yapıyor, bir ürün yapıyor. Avrupa'daki tüm dondurmalarda Türkiye'deki keçi boynuzu kullanılıyor. Dondurmanın yoğunluğunu korumak için kullanılıyor açıkçası. Böyle bir ürünü de bu kadar değer katan, kendi kendine yetişen bir ürünü de biz değer katmak istedik açıkçası. Atıl tarım arazilerinde de değer katmak istedik bu projeyle. Arkadaşlarımız bu projeyi ilettikleri zaman ilçe müdürlüğümüz ben gönülden destekledim. Bakanlık nezdinde geçmesi için de yardımcı olmaya çalıştık. Dolayısıyla 17 üreticimize kapama bahçe yaptıracağız. Bunlar demonstrasyon diyoruz biz. Yani göstermelik demeyelim de örnek diyelim. Örnek bahçeler kuracağız. Bunun yayılmasını sağlamak amacıyla biz şu anda destek veriyoruz. Sürekli destek olacak diye bir kural yok. Zaten şöyle bir hedefimiz de var. İl Müdür Yardımcımın da desteğiyle, katkılarıyla biz ormandan veya keçi boynuzu üretimi yapan firmadan çekirdek istedik. Çekirdek desteği de aldık. Önümüzdeki zamanlarda burada veya başka bir yerde, değil mi Müdür Bey? Ormandan şunu alacağız. Hem çekirdek ekimi gerçekleştireceğiz, hem ormandan fidan alacağız. Ve bunları burada veya başka bir yerde aşılatıp İl Müdürlüğü ve ilçe müdürlüğü olarak da dağıtım gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Buradaki amacımız az önce dediğimiz gibi, yani biz şunu demiyoruz, narenciyi kesin, limonu kesin yerine keçi boynuzu dikin. Asla bunu demeyiz. Bizim için ve Türkiye için narenciye ve limon stratejik bir ürün. Böyle bir anlamda çıkarmasın kimse. Amacımız dediğimiz gibi hem katma değer katmak bu ürüne hem de atıl tarım arazilerinin değerlendirmesini sağlamak açıkçası. Da istiyoruz açıkçası. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun. Kaç tane veriyoruz sana? Şu an kaç tane veriyoruz?
Protest oldu ya.
30 tane. 30 tane. Tamam. Vereyim mi? Devam et. Size de hayırlı uğurlu olsun.
Emin. Emin.
Başka?
Başkanım.
Aynen. Karanlık oluyor yoksa.
Verdik yeterince.
Çapa yapmak isteriz ama takım elbisesi çapa olmaz.
Yaklaşık 6-7 yıldır limon yetiştiriciliği de yapıyorum. Limonun yani bizim köyümüzde bu rakımda üst üste bir ağacın verdiği 5 kasa. 5 kasa limon da aşağı yukarı 100 kiloya denk geliyor. 100 kilo limon yani şu anda 3 liradan satıldığında 300 lira. Masrafını düştüğümüzde bize yaklaşık 150-200 lira bir kar kalıyor. Ama şu arkamda gördüğünüz keçi boynuzu ağacından ben sadece 3000 lirayı o ağaçtan aldım. Ne bir damla su verdim, ne bir ilaç verdim, ne gübre attım, hiçbir şey yapmadım. Sadece geldim, yılda bir defa topladım, sattım. Yani şu son 3-4 yıldır da keçi boynuzundaki fiyat artışından dolayı bu arazimin de biraz su sıkıntısı var. Yani su sıkıntısı olmasa bile yine keçi boynuzu dikme planım vardı. İlçe tarımdan da böyle bir destek olunca başvurdum. O sayede hızlandırmış oldum. Yani hem daha kazançlı, masrafı yok, daha verimli. Limon yani limondan daha çok veriyor. Şu yani yaklaşık 10-15 yaşına geldiğinde 200 kilo, 300 kilo iler her yıl artış gösteriyor. Ama limonda öyle değil. Limonu soğuk vuruyor, dolu vuruyor. Kıyasladığımız zaman yani neden limonla kıyaslıyorum? Bizim buranın ana geçim kaynağı limon. Ama keçi boynuzu limona kıyasla daha karlı. Masrafı yok. Verimi daha çok, soğuk vurmuyor, dolu vurmuyor, fırtına vurmuyor. Yani çiçeğini her koşulda çiçeğini açıyor. Toplaması yaz mevsimine geliyor. Ama limonda öyle değil. Bir hava durumunu dinliyorsun, don geliyor. Apar topar bahçeye koşuyoruz, limonu kurtarmaya çalışıyoruz. Ama keçi boynuzunda böyle bir sıkıntı yok.
Geçtiğimiz hafta Bakan Bey'in elinden fidanlarınızı aldınız. Bugün toprakla buluşacak.
Evet.
Ne hissediyorsunuz?
Vallahi mutluyum. Tarım Bakanımızdan Allah razı olsun. Yani %75 destekle aşılar dağıttılar bize. Yani ben bunu yaklaşık 2 yıl önce gerçekleştirecektim ama aşı fidana ulaşmam biraz zahmetli, biraz pahalı olduğu için kendim alamadım. Ama böyle bir destek olunca Tarım Bakanımızın sayesinde aldım. Biraz burayı imar ettirdim. Arazimi bekolattırdım işte. Bugün de dikimine başladım.
Şimdi keçi boynuzuna harnubu fidesini toprakla buluşturuyoruz çiftçilerimizle birlikte. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. İlk fidanı dikiyoruz bu tarlaya. Ver.
Çevirin rüzgar yönünü.
Tamam.
Bizim orada şöyle yaparlar ama yağmur suyundan faydalansın diye.
Kenarına çeviriyorum. Yukarıda çevirdim ben de aynı sulansın diye.
He?
Ben yukarıda da çevirdim de.
Çevirdin mi?
Evet.
Yeter. Geniş açtık. Yanlışlık oldu bence. Bu kadar geniş açmayın.
Açıyoruz, biz de böyle açıyoruz.
Böyle mi açıyorsun?
Daha derinleştireceğim onu müdürüm.
Onu daha biz evet.
Sen çok gübre atıyorsun ya. Gerçi hayvancı olunca.
Toprağı
<laughs> Üreticimiz tabii ki aynı zamanda küçükbaş üreticisi.
Olsun, kışın ılı tutardı zamanını.
Toprağın nemini çektirmiyor müdürüm o.
Evet. Vallahi iyi gübre attın sen yani.
Şimdi bu inek gübre.
Şu anda Mersin'in Erdemli ilçesinin Dağlı köyündeyiz, mahallesindeyiz. Bakanlığımızın Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüzün bütçesinden tarımsal arazilerinin, atıl tarım arazilerinin kullanımının etkinliğinin artırılması projesinde Erdemli ilçemizin yaptığı Harnup projesinin etkinliğini gerçekleştiriyoruz. Harnup üretiminde Türkiye'de 18.000 tonla iyi bir, dünyada iyi bir rakamdayız açıkçası. Ama Mersin olarak da 18.000 tonun 7.000 tonunu Mersin ili olarak üreticilerimiz üretmekte veya da dağlık alanda ormandan toplanmakta. Bu projenin yapılmasındaki amaç gördüğünüz atıl tarım arazisinin, eğimi çok yüksek olan bir arazinin tarıma kazandırılması amacıyla çiftçilerimizle destek olmaya çalışıyoruz. Niye harnup? Çünkü şöyle bir durum var. Harnup ağacı toprakta seçici değil. Az su ihtiyacı var. Ve verimi de yüksek. Arkamda gördüğünüz harnup ağacı 225 kilogram vermiş bu yıl. Zararlısı çok az, masrafı az. Dolayısıyla da hem atıl tarım arazileri değerlendirilmiş oluyor hem de çiftçimize az girdiyle fazla kazanç getirmiş oluyor. Dolayısıyla bu projede emeği geçen arkadaşlarımızın hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İlçe müdürlüğümüzde dahil olmak üzere. Çiftçilerimize de başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu arnup da yabani bir arnup ama bizim ilçe müdürlüğü olarak verdiğimiz, çiftçimize verdiğimiz harnup fidanı aşılı harnup. Verimi ve kalitesi daha yüksek olacak. Kullanım kolaylığı da tüketiciler açısından da daha iyi bir kullanım olacak.
En büyük amaçlarımızdan bir tanesi de ülke ekonomisine ve çiftçilerimize önemli bir katkı sağlamak.
Efendim kaç kişi bu projeden faydalanıyor?
Bu projeden 17 kişi faydalanıyor. 50 dekar alanda 17 kişiye atıl tarım arazisini kullanmasının önünü açıyoruz açıkçası. Aynı zamanda da hem Erdemli ilçemizdeki diğer atıl tarım arazisi sahiplerine hem de diğer ilçelerimizdeki çiftçilerimize de örnek olması amacıyla bu proje gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla da ilerleyen yıllarda Mersin'de keçi boynuzu üretiminde 7000 tonla Türkiye'de birinciyiz ancak bu birinciliği kaptırmamaya da niyetliyiz. Daha fazla artış olacak. Sanayisi zaten Mersin'de vardı. Mersin'de organize sanayide ve bazı yerlerde keçi boynuzunun her türlü ürününü işleyen, geliştiren firmalarımız var. Onlara da iyi bir girdi olacak açıkçası. Keçi boynuzunun içindeki çekirdekten birçok ürün üretilmekte. Gıda sanayinde, tekstil sanayinde, boya sanayinde, kozmetik sanayinde birçok alanda kullanım var. Dolayısıyla yaptığımız projenin her türlü etki alanı geniş olmuş olacak.
Çünkü farklı bir anlam yıkacak. Orada bir takıldım. Ondan sonra epeydir sıkıntı yaşamıyorum. Ama son iki öğrendim.
Mesela Tarım Bakanı da geldiğinde iki tane prompter kurdular. Dikkat edin. Metin Pakdemirli konuşurken bir böyle yapar, bir böyle yapar. İki tane prompter vardı. Oradan sayısal veriler geçer.
Resmini vereceğim.
Ver sen suyunu.